Ne yapıyorsun?
Durum.
İneğe mi bakacaksın?
Evet.
Hı. Bak bakalım ineğe. Güzel mi?
Ne?
Ne?
Önce bak.
Ben de mi bakayım?
Evet.
Ben de baktım, tamam. O ne?
Önce kelebek.
Çiçek.
Çiçek.
Güzel mi inek?
Evet. Kelebek ay.
Hayır, kelebek yok. Bu kelebek.
Hı.
Gördün mü?
Bu çiçek.
Evet, o çiçek.
Bu kelebek.
Bakayım. Bak bu çiçek. Bu çiçek. Kelebek. Çiçek. Çiçek. Çiçek, çiçek. Bu da çiçek.
Bu çiçek.
Çiçek. Bu da inek.
İnek.
Bu ne üstündeki?
Bulur.
Ne?
Bulur.
Ne?
Bulur.
Baykuş.
Bulur. Hayır.
Bunlar çiçek değil. Bu fermuarlı bir battaniye kapanması için. Daha küçük yaş için. Hadi artık koy kafanı bakalım. Üstünü örtelim.
Bu kuru ne? 3. 20.
Nasıl örteceğiz? Hadi koy kafanı, uzan artık.
Hayır.
Ne hayır?
Hayır.
Olur mu? Evet. Uyuyacağız. Uyku vakti geldi. Geçiyor bile. Ha Güneş. Ne yapıyorsun?
Durum.
Bak bana. Ne yapıyorsun?
Durum.
Ne?
Durum.
Çoyum ne?
Üç. Üç.
Ha, örtün. Örtüyorsun.
Evet.
Örtüyorum.
Durum.
Örtüyorum.
Durum.
Ama böyle örtünce uyumuyorsun ki Güneş, uyuman lazım.
Hayır.
Neye hayır?
Hayır.
Tamam yeter örttüğün. Tamam örttün. Tamam yeter.
Baktım.
Tamam güzel örttün. Güzel bakarsın. <laughs> Ama artık ninni açalım mı?
Hayır.
Evet.
Hayır.
Bakalım bu ninni telefonun şarjlık var mı?
Evet.
Küçük beni aç.
Ne?
Küçük beni aç.
Ne açayım?
Küçük beni.
Bakayım o neymiş.
Meme. Meme.
Allah Allah. Şey var.
Meme.
Sen bir aysın. Bu mu?
Evet.
Ben kara gece. Bu mu?
Evet.
Yoksa şu mu?
Evet.
Akşam olur karanlığa kalırsın.
No, evet.
E, hepsine de evet dedin ya da bir ceket isterem kolu düğmeli. Çok güzel.
Evet.
Hangisi ama?
Dayı.
Ha?
Dayı mıdır?
Aysın mı? Sen bir aysın. Bu mu?
Evet.
Ha. Peki akşam olur.
Olur. Kalanladın. Adam. Kalanladın.
Ha. Derin derin sevdalara dalarsın. Oy gelin gelin, sevdalı gelin.
Gelin.
Öldürdün beni. Ha sen bunu mu söylüyordun şimdi?
Evet.
Ha, bunu mu istiyorsun?
Evet.
Tamam. E, peki sen bir aysın istiyor musun?
Evet.
E hangisi ama? Sen bir aysın, ben kara gece. Gel dedi, gel dedi.
Evet. Bu.
E hangisi ama? Akşam olur karanlığa kalırsın mı? Sen bir aysın mı? Hangisi?
Evet. Kadın.
Hı?
Evet.
E söyle bakayım hangisini istiyorsun onu söyle. İkisine de evet dedin çünkü.
Murum.
Uyku vakti geldi. Söyle şarkıyı söyle. Hadi türküyü söyle. Hangi?
Hadi.
Ha?
Hadi.
Hangisini açayım?
İbacı.
Hı?
Bacı.
Akşam olur karanlık.
Ladun. Akşam.
Kananda dün.
Bunu mu açayım?
Evet.
Tamam peki, onu açacağım. Hadi o zaman koy kafanı.
Evet.
Ne hayırı?
Evet.
Hadi koy kafanı, koy artık koy. Sallayacağım seni, bak telefon düştü.
Ay ay.
Sallayacağım seni. E e yapacağız. Nasıl hayır?
Ay ay.
Sensin hayır. Kızarım sana bak.
Ay ay.
Kızarım ha.
Ay ay.
<laughs> Hadi. Hadi söyleyelim birlikte.
Tamam.
Söyle hadi.
Neyse. Kibacı. Kibacı. Akşam. Ulul. Kibacı. Kibacı.
Akşam olur karanlığa kalırsın. Akşam olur
Kalamadın.
kalırsın.
Kalamadın.
Derin derin
İyi.
sevdalara dalarsın.
Bu olur.
Oy, bu olur mu?
Evet.
Tamam. Oy gelin gelin sevdalı gel gelin.
Olur.
Tamam hadi koy kafanı, bak söylüyorum işte. Öldürdün beni. Beni koyup yadenlere kalırsın.
Okudum. Mü. Mü.
Mö'yü bırak şimdi. Hadi ninnimizi de bulduk. Koy kafanı, sallayacağım seni hadi. Koy kafayı.
Hayır.
Ne hayırı? Ya ama ninniyi de bulduk işte. Akşam olur karanlığa kalırsını söyleyeceğiz.
Tamam.
Tamam.
Tamam. Kapat. Tamam.
Tamam. Üzerini kapatıyorum. Hah, kapattım işte böyle. Tamam. Sallayayım mı?
Evet.
Tamam. Hadi söylüyorum, tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Olur.
Akşam olur karanlığa kalırsın. Akşam olur karanlığa kalırsın.
Kalamadın.
Derin derinse. Hadi bay bay de, önce kapatalım ekran ışığını, uyumuyorsun.
Bye bye.
Abiye de bay bay de.
Bye bye.
Abi de izler seni şimdi. Abi evde yok. Anneanneye gitti.
Evet. Abi bay bay abi. Arda.
Ada.
Sabah gel olur mu? Sen de söyle sabah gelsin.
Sabah abi.
Tamam. <laughs> Hadi bay bay diyelim abi.
Bye bye.